Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün muzlu piramit pasta yapacağız. Malzemelerimiz üç su bardağı süt, iki su bardağı toz şeker, bir su bardağı un, bir paket yağ, bir paket vanilya, iki adet muz, iki paket de bisküvitimiz var. Evet arkadaşlar, artık pastamızı yapmaya başlayabiliriz. Sütümüzü ilave ediyoruz. Unumuzu ilave ediyoruz. Şekerimizi de ilave ediyoruz. Ve vanilyamızı da. Bu şekilde sürekli karıştıracağız. Koyu bir kıvama gelene kadar kaynatacağız. Yalnız sürekli karıştıralım, topaklanmasın. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş artık kıvam almaya başladı. Şu şekilde göstereyim. Bu şekilde iyicene koyulaşana kadar devamlı sürekli karıştıracağız. Evet, muhallebimiz kıvamını aldı iyicene. Altını kısıp bir iki dakika kadar daha karıştırıyoruz. Şu şekilde. Güzelce pişmesini sağlıyoruz. Evet, artık muhallebimiz oldu. Altını kapatıp soğumaya bırakabiliriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, muhallebimiz hazır. Soğudu yeterince. Şu şekilde yağımızı içine ilave ediyoruz. Mikserle beş dakika çırpacağız. Evet arkadaşlar, pastamızın kreması hazır. Artık pastamızı yapabiliriz. Arkadaşlar böyle bir düz tepsi alıyoruz. Üstüne de bu şekilde buzdolabı poşetlerinden kesip şu şekilde düzgün bir şekilde yayıyoruz. Ve pastamıza başlıyoruz.
Evet arkadaşlar, pastamız hazırlandı. Tarifimi beğendiyseniz beğen tuşuna basıp kanalıma abone olursanız sevinirim. Teşekkür ederim. İyi günler.